Arkadaşlar şimdi Martı Adası'nda suyun derinliklerine bir amatörce dalış yapacağız. Bugün öylesine bir geliş oldu. Ama şu suyun altını size göstermek için telefonla dalış yapacağım bakalım. Daha sonra profesyonel ekipmanlarla da bunları yapmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Evet, karanlık hava artık kararmaya başlıyor. Ama suyun altı ayrı bir dünya. Evet, yaklaşık bir buçuk metreye geldik. Şimdi alıyorum. Telefonla ne kadar yüzebilirsem de size göstereceğim suyun altını.
Suyun altını göstermeye çalıştım. Telefonla tek elle yüzmek biraz zor oluyor ama bence değdi. Ayvalık'tan hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Elim ıslak olduğu için telefonu kapatamadım. Bakalım hala uğraşıyorum. Videoyu kesemedim.